Herkese merhabalar. on sekiz yirmi dört Mart iki bin yirmi dört haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bu hafta biraz sınav haftası gibi olacağız. Birbirimizle biraz sınavlar verdireceğiz. Peki bunun sebebi kim olacak diyecek olursanız artık yirmi beşindeki tutulmaya hazırlanıyor gökyüzü. Gökyüzü tutulmalara aslında doğum sancısı gibi yaklaşır. Uykusuzluk e, teması hakim olacak. Yanılmak teması hakim olacak ve en önemlisi ise birbirimize yüklediğimiz sorumlulukları yapıp yapmamak, samimiyet, iyi niyet, art niyet, aslında satır aralarında ne demek istedi gibi kelimeleri birbirimizin içinde, birbirimize karşı sorgularken çok bulacağız. İşin açıkçası yılın ilk tutulmasının olgunlaştığı, oluştuğu, ruhsal olarak hepimize ise biraz daha birbirimizle ilgili sınavlar verdirmeye tabi olduğu, ikili ilişkilerde, birlikteliklerde daha detaylı meselelere inmemize sebep olacak bir döngüdeyiz. Peki bu tutulmanın daha öncesi yaşandı mı? Bu tutulma daha önce iki bin on üçün son döngüsünde yaşanmıştı. İlk oralarda görmüştük ve dolayısıyla iki bin on üçün sonu iki bin on dörtte biz bu tutulmaların benzerinden geçmiştik. Hayatla ilgili isterseniz biraz oraları sorgulayabilirsiniz. Sizi hayat oralardan buralara nasıl getirdi? Arada neleri deneyimlediniz? Ama aynı şeyleri yaşayacağınızı sakın düşünmeyin. Çünkü unutmayın, siz oralarda tecrübesizdiniz ve şimdi bazı finallere yürüyorsunuz hayatta. Daha sonrasında da yeni bir döngü başlatacak tutulmalar başka döngüleri aralar ve başka döngüleri de kapatır. Aklınızda olsun. Peki geçmişteki döngüleri eğer tecrübe edemediysek, bu deneyimlerden ders çıkaramadıysak, aynı yolda ısrarla gidiyorsak ya da aynı kişilere ilişkilerde şans veriyorsak ne olur? O zaman benzer sınavlardan geçeceğimize dair net bir bilgi var içeride derim astroloji dünyasında. Bu kozmik puzzle'ın çözüldüğü bugünlerde eğer e, benzer sınavları verip vermediğinizi nereden mi yorumlayacaksınız? Bunu kalbiniz size söyleyecek sevgili burçlar. Dolayısıyla burçları e, içinde dünyaya gelmiş hepimizi ilgilendiren günler aslında. Burada siz fark edeceksiniz. Dejavu gibi duyguların içinden geçeceksiniz. Diyeceksiniz ki ben bunu daha önce hissetmiştim, bana bunu daha önce biri yaşatmıştı gibi kelimeleri bolca bu aralar sarf ediyor olursanız eğer şayet bilin ki e, geçmişten e, son on yıllık döngüden pek de ders çıkaramamış olabilirsiniz. Tabii gündem de aslında iki bin on üçün sonlarına tekrar bizi götürecek. Bunun benzeri olaylar dünyada ve Türkiye'de eşleşecek. Ama unutmayın iki bin on üçün sonlarından referans alıyor. iki bin yirmi dördün yirmi beş Mart'ta gerçekleşecek tutulması. Sanırım böyle bir haftanın genelini anlattıktan sonra gelelim burçlara.
Ve sevgili koç burçları. Koç burçları tabii ki savaşı temsil eder, cüretkarlığı temsil eder. İlham verir aslında bir yerde gündelik hayatta bize. Ve şu aralar herkes yeni fikirleri oluşturuyor. Ee, özellikle koç burçları yeni başlangıçlar yapmak istiyor. Şehir değiştirmek istiyor olabilir, ev değiştirmek istiyor olabilir, çocuğun okulunu değiştirmek istiyor olabilir. Nihayetinde gökyüzünde e, sizin aksınızda bir tutulma yaşanacak. yedinci evinizde eşleşecek. Bu çocuğunuz varsa çocuğunuzun eğitim durumunu, onun eksiklerini görme, onları çözmeye eğilim gösterme ya da eğer işle ilgili bir memnuniyetsizliğiniz, mutsuzluğunuz varsa iş değiştirmekten çok hayat ve çevre değiştirmeye yönelik kararlar almaya itecek sizi. Unutmayın, siz böyle bekleyip bekleyip bir anda karar alan bir burç olduğunuz için yedinci evinizde gerçekleşecek karşıt burcunuzda etkisi başlayan, içinizi şişiren tutulma aslında sizi yeni bir başlangıca doğru itmek istiyor. O yüzden de en dikkat etmeniz gereken belki de yirmi Mart olabilir. Güneş burcunuza geçiyor ama geç saatlerde tabii bu da. Ee, bir yandan da ekinoks olacak Güneş burcu, burcunuza geçerken. Doğum gününüzü kutlamaya başlayacaksınız. Mart'ın son günlerinde doğanların hepsi Koç burcudur bu arada. Onların doğum günü kutlarken aynı zamanda sizde de ani tepkiler, reflekslerinizin güçlenmesi gibi bir duygu durumu ortaya çıkacak. Bilginiz olsun. Aynı zamanda yönetici gezegeniniz yirmi üç Mart'ta Balık burcuna geçecek. Bir yandan da ataleti fazlasıyla hissedeceksiniz. Bilip de yapmayacaksınız. Ee, telefonların bazılarını açmak istemeyeceksiniz. O yüzden de biraz böyle e, sınav haftası gibi de yorumlayabiliriz sevgili Koç burçlarının e, haftasını dedikten sonra gelelim sevgili Boğa burçlarına. Boğa burçları çok e, güçlü ve azimli bir hafta geçirecekler. Özellikle ebeveynlerinin sağlık sorunları, kronik konular, varsa çocukları biraz böyle hastane, çocuk, hastalık, işte gençler, yaşlılar bir mesaisi olacak on sekiz yirmi dört haftasında. Çünkü e, gökyüzü bir yandan ateşe doğru yürürken bir yandan da su burcunda bir dizilime ev sahipliği yapıyor. E, dolayısıyla on sekiz Mart'la yirmi Mart arasında hem Güneş hem Neptün hem Satürn hem Venüs bol bol balık burcunda olacak. Ha, bu arada da bol bol yağmurlar yağacak, seller, e, dünyanın bir yerlerinde tsunamiler, e, heyelanlar, toprak kaymaları, suyla ilgili konular gündeme gelirken işte Boğa burcunda da burada evdeki aile büyüklerindeki sağlık konuları, tansiyon, şeker, e, hastane, doktor, ödemeler, e, bürokrasik işler, dolayısıyla sigorta, poliçeler, ödemeler gibi konularla bol bol bu hafta uğraşmak zorunda olabilir. Bu da buradan sınav verecek diye de şimdiden geçmiş olsun dileklerimi iletip e, inşallah olmaz diye e, temennide bulunup dolayısıyla da sınavınızın e, bu tarihler arasında buradan olabileceğini iddia ediyor gökyüzü. Geldik İkizler Burcu'na. Sevgili İkizler Burçları arkadaşlar, e, varsa İkizler Burcu beni izleyen, dinleyen, hobileri, son zamanlarda ilgilendikleri alanlara karşı Bir kırılma yaşayacaklar. İnançları burkulacak diyebiliriz. Bu duygu körlüğü başlaması, sorgulaması, ben ne yapıyorum, doğru mu yapıyorum, acaba ben bir, bir şey yanlış mı anladım gibi bir yüzleşmeye tabi tutacak. Onlar içsel meselelerde yüzleşmeler yaşayacak. Dolayısıyla da bu hobileri olabilir, ilgi alanları olabilir, eğer varsa aldıkları eğitimle ilgili olabilir veya bir yatırım yaptılarsa acaba bu yatırımla ilgili sorguları olabilir. Peki bu nereden başlayabilir? iki bin yirmi üçün Ekim'inden bu yana sevgili ikizler, neye başladıysanız, neye odaklandıysanız buralarda bir takım e, kendinizle ilgili farkındalığınız artacak ve buralarda bir takım duygusal sınavlar vereceksiniz. E, duygu kırılması yaşayacaksınız. İçinizde bir burukluk oluşacak ve dolayısıyla on sekiz yirmi dört Mart haftasında gökyüzü tutulma sancısına e, kendisini evirdiğinde siz de duygusal olarak bir e, ben neyi nerede yaptım, niye bu kadar e, hesaplar tutmadı gibi bir takım sınavlar verecek olabilirsiniz. Geldim sevgili yengeç burçlarına. Yengeç burçlarına şu yorumu e, yapmak isterim. iki bin yirmi üç Haziran'dan bu yana kimle çevrenizde yakınlaştıysanız bunlarla ilgili sınav vereceksiniz. Kime inandıysanız bunlarla ilgili sınav vereceksiniz. Kimden uzaklaştıysanız onlara haksızlık yaptığınızı fark edeceksiniz. Hukuksal meseleleriniz varsa bir şeylerin eksik olduğunu öğreneceksiniz. Dolayısıyla da sınavın e, sizdeki teması da bu hafta genelinde bu olacağını işaret ediyor. Sevgili aslan burçları ise bir takım e, yüzleşmeler, duygu kırılmaları yine o da yaşayacak. Çünkü gökyüzü su burcunda bir yandan hareket ederken terazi burcunda bir yandan tutulmaya ev sahipliği yapacak. yirmi Mart'tan itibaren de aslında astrolojinin e, yeni yılı gibi yorumlanabilir. E, Güneş Koç burcuna geçecek. Zodyak'ın ilk burcuna Güneş'in geçmesi aslında baharın başlangıcıdır ve ekinoks döngüsü de olarak yorumlanır ve sevgili e, burada aslan burçları e, birazcık e, inatlaşacak hayatla. Bu inatlaşmaları e, özellikle yirmi üç Mart'ta çevresinde kim varsa biraz payına düşen olacak. Aslan burçlarının öfkesine, sinirine, tepkisine, kızgınlığına, e, deyim yerindeyse e, yüzleşmelerine biraz ev sahipliği yapacağız. Sınavı da belki biraz burada dilinin kemiğinin olmadığını fark etmek olabilir. Eğer e, teknolojiyle aranız çok iyiyse sevgili aslan burçları, teknolojiyle ilgili de bir şeylerle problem yaşayabilirsiniz. Bu telefonunu kaybetmek gibi değil de e, hesaplarınızın e, kaybolması, şifrelerinizi unutmanız e, gibi konular da olabilir. Ama tabii bu şifreler deyince aklınıza kredi kartı şifresinden e, sosyal medya şifrenize, e, telefonunuzun ekran şifresine kadar lütfen siz de bana yardımcı olun, çoğaltın, düşünün e, derim ve gelirim sevgili Başak Burçlarına. Efendim gökyüzünde dört önemli gezegen yirmi Mart'a kadar özellikle Güneş, Neptün, Satürn ve Venüs'ün böyle dörtlü düelloya tutuşup balık burcuna hareket ederse Başak Burçlarına yorgunluk, bıkkınlık, dilinin sürçmesi, bazı şeyleri görmezden gelmek, böyle inatlaşmak, gizli bir inatlaşma sınavı verecekler. Kendileriyle inatlaşıyorlar. Kimle inatlaşacak bunlar? Dertleri kendileriyle. Başak Burçlarının en büyük şansı E, kendilerinin kötüsüdür. Onların pek bir kötüye ihtiyacı yoktur. Ama o kadar kaygılılardır ki bir şeyin ters gitmesine acayip takıklardır. Ve dolayısıyla da bu tutulma haftasında aslında neyin eksik gittiğini, çevresinde kimlerin neyi eksik yaptığını fark edecek. Eğer ebeveynseniz çocuklarınızın üstüne maalesef fazla gittiğinizi fark edeceksiniz ve bunların sınavlarıyla e, karşı karşıyasınız der ve sevgili terazi burçlarına gelirim. Terazi burçları zaten yirmi beş Mart'ta tutulmaya ev sahipliği yapıyor. Dolayısıyla doğum burada gerçekleşecek açık söylemek gerekirse. Terazi burcu erkekleri ilişkilerinde, evliliklerinde, ortaklıklarında tırnak içinde anlatmaya çalışıyorum. Yani komik oluyor ama aslında ciddi bir şey anlatmaya çalışıyorum. Ama böyle çok da sert anlattığım zaman çok korkutucusunuz falan yorumları alıyorum. O yüzden de böyle komiklikler arasında keskin şeyler anlatmak istiyorum. Terazi burçları gerçekten büyük zorluklar geçirecek. Bu onların üniversite sınavına, askerlik sınavına hiç benzemez. Çok iddialı günler. Yüzleşmeler, şok edici haberler, WhatsApp yazışmaları, birinin birine göndereceği mesajı, birinin birine gönderdiği protokolü, birinin birine göndermesi gereken hukuksal konular içine tak diye düşürebilirler. Sevgili terazi burçlarına diyoruz ki e, bastığınız yere dikkat edin, konuştuğunuz cümleye dikkat edin ve duyduklarınızı e, görün. Ha bir de şunu söylemek isterim. Burada e, bir tutulma var ama tutulmanın tipi de önemli. Güneş mi tutuluyor, ay mı tutuluyor? O yüzden ay burçlarınız aslında çok önemli. Dolayısıyla da terazi burcu, ay, ay burcu terazi olanlar, diyelim bir ay burcu terazi olan kadınsınız. Eşinizin harcamalarını öğreneceksiniz. Diyelim ay burcu terazi olan bir erkeksiniz. Sizin aslında kandırıldığınızı, arkanızdan iş çevrildiğini, sizin haberiniz olmadan deyim yerindeyse dolandırılmaya kadar e, gittiğinizi e, sınavına maruz kalacaksınız gibi sanırım e, net yorumlar yaptım. Bunu önlemek mi? Astrolojide deneyimlemek vardır. Önlemek gibi kavramlar, bunu haritaya çalıştırarak ancak yorumlayabilirsiniz. Bunun hazırlığını ne zaman yapmak lazımdı? iki bin yirmi üç Ekim'de yapmak lazımdı. Unutmayın, iki bin yirmi üç Ekim'den iki bin yirmi dördün Nisan'ına kadar zaten başlayan bu örüntü bizi bir takım sınavlara sürüklüyor. Eğer terazi burcu haritanızda neyse terazi olan, seksen bir seksen ikilerin de haritası terazidir bu arada. Ekim ayında neyi başlattıysanız yirmi beş Mart'ta sekiz Nisan arası oradan sınanacaksınız gibi bir cümle vermek istiyorum. Burası netleştikten sonra sevgili akreplere geliyorum ve akreplerin sınavını anlatmak istiyorum. Sevgili akrepler, yirmi üç Mart'tan itibaren mücadele gezegeni Mars sulara geçiş yapıyor. Ee, yağmurlar, ödemler, şişlikler, uykusuzluklar, fazla uyuma, gözlerinizin şişmesi, baş ağrılarınız, migren, eklem ağrıları, sınavlarınız bu. Yani halsizlik, isteksizlik, keyifsizlik, duygularınızı tanımlayamasanız da, ortada bir sebep olmasa da Kendinizi tam olarak tam e, ifade edemeyeceksiniz ve birazcık huysuz bir hafta geçireceğinizi işaret ediyor gökyüzü. Anlık mutluluklarınız olabilir. Özellikle iki bin yirmi dördün ocağından, beş ocağından bu yana başlattığınız işleriniz, projeniz veya bir takım adımlarınız varsa buralardan yüzünüz güleceğini vurguluyor. Lakin beş Ocak etrafında bir şey başlatmadıysanız haftanın genelinde biraz böyle sosyal medyadan bile uzaklaşacağınızı, televizyonda bile devamlı elinizde kumandayla kavga ederken kendinizi bulabileceğinizi vurguluyor. O yüzden de Akrep Burcu ile evli olanlara bu hafta Akrep Burçlarını kendi hallerine bırakmalarını tavsiye ederim ve hızlıca Yay burcuna geçerim. Sevgili Yay burçları, gökyüzü suya ve havaya teslim oldu. yirmi Mart'tan itibaren de yavaş yavaş ateş elementine geçiş yapacak. Sizin de bu haftaki sınavınız bir takım e, sizden gizlenen konuları öğrenmek. Bu belki de ailenizde bir, e, eğer ailenizden uzaksanız ailenizde bir takım hastalıkları öğrenebilirsiniz. Ya, yoğun bir çalışma temponuz varsa ekibinizde bir e, konuların sizden e, gizlendiğini öğrenebilirsiniz. Sizin de sınavınız öğrenmek üzerine olacak. Fakat sizden gizlenen konuları öğrenmek olacak. Belki de sizden gizlenen borçları öğrenmeniz gerekecek bu döngüde. Veya e, ihmal ettiğiniz, unuttuğunuz bir şeyler varsa özellikle ödeme planlarınızla ilgili, kartlarınızla ilgili, faturalarınızla ilgili veya yazdığınızla ilgili, burada da siz sevgili yaylar bana yardımcı olun. Sizin unuttuğunuz ne varsa işte buralardan sınav verebileceğinizi, önünüze bu hafta genelinde geleceğini işaret ediyor dedim. Ve sevgili Oğlak Burçlarına geldim. Sevgili Oğlak Burçları bu aksiyonun tamamen dışında. Diyeceksiniz ki yani o sınav vermeyecek mi? Hayır, vermeyecek. O zaten sınavlarını Ekim ayından bu yana veriyor. yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üçte öyle büyük bir tutulma yaşanmıştı ki neredeyse yüzyılın en iddialı tutulmasıydı. Üstünde çok durulmadı ama ben bunu kitabımda çok kaleme almıştım. Dolayısıyla Oğlak Burçları oradan itibaren kendini toparladı ve dolayısıyla orada aslında daha büyük olaylar yaşadı. Eğer bir ortaklığı varsa bozuldu. Ödemeleri varsa zaten buralarda bir takım aksaklıklar yaşadı. Ev sahibiyle sorun yaşadı mı? Onu da yaşadı. Aslında şimdilerde bu tutulmayla birlikte e, düzenlemeye, e, barışa, yani gökyüzü gezegenler onunla barış imzalamak istiyor. Üstündeki yorgunluğu atmak istiyor ve en önemlisi ise bir Ekim'den bu yana yaptıkları film şeridi gibi gözünün önünden geçecek ve ben diyecek niye kendimi durduruyorum? Örneğin yurt dışındaysa geri e, ülkesine dönmek isteyecek ya da ülkesinde yurt dışı iş yapmak istiyorsa ve bir takım konular yüzünden hep ertelediyse veya bir takım alımları yine ertelediyse bunları ben niye bekletiyorum deyip bu hafta genelinde daha harekete geçen e, ve biraz daha aksiyon alabilen bir e, burç olacak. Dolayısıyla on iki burcun içinde sıyırdığımız, sıyrılan e, yegane burç olacak sevgili oğlaklar dedim ve geldim kova burçlarına. Kova burçlarına yirmi üç Mart'ta gözünüz aydın diyorum. Her ne kadar tutulma e, aksiyonu alsa da Mars mücadele gezegeni, malafik gezegen burcunuzdan taşınıyor. Hadi gözünüz aydın, su burcuna geçiş yapıyor ve daha kendinizi zinde ve harekette hissedeceksiniz. Burcu kova olanlar, ay burcu kova olanlar gerçekten nefes alacaklar. İki malafik gezegeni yaklaşık elli gündür burçlarında hissetmeleri hem bağırsaktır, midedir, üst solunumdur, halsizliktir, işte yanlış anlaşılmadır, isteksizliktir. Eğer ekip çalışması yapıyorsa orada biraz böyle e, halsizliktir veya bir şeyleri erteleme hali herkes tarafından fark edilmiştir. Burada birazcık yirmi üç Mart itibariyle toparlanıyor gibi ama sınavı da olmasa olmaz. Çünkü biz yirmi beş Mart tutulmasına yürüyorsak o zaman Kova burcunun sınavı ne olacak derseniz ani harcamalar. Buzdolabı da bozulabilir, arabasıyla da ilgili aksiyon çıkabilir. O yüzden de gündelik hayatta en çok kullandığınız, e, hayatınızın bir parçası olan eşyalarla ilgili sınavlarınız olabilir. Bu da size ani harcamalar getirebilir, bilginiz. Sevgili balık burçları, Neptünyen günlerden geçeceksiniz. Evet, yirmi beş Mart'ta bir tutulma yaşanacak. Yılın ilk tutulması olacak. Terazi burcunda yaşanacak. Bu sizi pek ilgilendirmiyor gibi kulağınıza çalınsa da aslında Venüs, Satürn, Neptün, başka yok mu diyeceksiniz? Var. Ee, ve en önemlisi ise e, Mars olacak. yirmi üç Mart'tan itibaren burcunuza taşınacak. Şimdi dört gezegenin burcunuzda hareket etmesi size Neptünyenlik verir. Bıkkınlık verir, yüzleşme verir, anksiyete verir, uykusuzluk verir, ignore etme hali, reddetme hali gibi bir yapı verir. Yani e, yok sayacaksınız bazı kişileri veya kendinizle ilgili konuları, yapmanız gerekenleri yok sayacaksınız. Kendinizi hantal hissedeceksiniz. Ekran beni izleyenlerin başında eğer bir balık burcu varsa bunu özellikle balık burçlarının bu semptomları takip etmesini rica edeceğim. İsteksizlik, halsizlik, kilo alma, ödem gibi belirtilerin vardığında farkındaysanız bunun geçici olacağını belirtmek isterim. Ve yirmi üç Mart'ta Mars'ın burcunuza geçmesiyle birlikte daha sert, daha keskin çıkışlar yapacaksınız. Daha inatlaşacaksınız. Biraz burası sizin için sınav haftası gibi ama tabii bütün balık burçlarıyla evli olanlara şunu belirtmek istiyorum. Özellikle partnerinizi, eşinizi yirmi üç Mart'tan ta ki yirmi Nisan'a kadar biraz idare etmeniz gerekecek. Çünkü bu kadar gezegene balık burcu ev sahipliği yapıyorsa tutulmanın etkisi geçer de balık burcunun hiddeti geçer mi? Bunu şaka yapmıyorum. Gerçekten belirtmek istiyorum. Diğer, eğer şunu da belirtirseniz, belirtmek istiyorum. Yorumların altına, ben tabii yorumları okuyorum. Yorumları şunu vurguluyorsunuz. Az anlattın, kısa anlattın, beni çok anlattın, onu çok anlattın diye.
Birincisi, tüm burçları çok seviyorum. İkincisi, yirmi yıldır anlatıyorum. Üçüncüsü, önce yazıyorum. O yüzden de lütfen sizden ricam, bunlar size hap bilgi olsun istiyorum. Trafikte, yolda açıp dinleyebilin diye. Ama aslında size yıllardır kahve eşliğinde telefonunuza aplikasyon, twitburç aplikasyonunu indirebilin. Linki bu videonun altındaki linki tıklayın ve haftalıklarınızı okumanızı isterim. Ama diyorsanız ki ben bu yazarı seviyorum, daha faydalanmak istiyorum, haritamı çalıştırmak istiyorum diyorsanız twitburç Premium üyeliği olabilirsiniz. Burada harcayacağınız paranın daha fazlasını alacağınızdan hiç şüpheniz olmasın. Madem tutulma haftası, o zaman herkes niyetini ortaya koysun. Ne dersiniz?